Herkese merhaba. Şimdi en sevdiğim 10 ojem adlı video çekiyoruz. İlk olarak Flormar 424 numaralı su yeşili ojem. Rengini gösterirsek eğer şöyle bir rengi var. Bir dakika. Böyle bir rengi var. Rengini tırnağıma çizmedim çünkü okul olduğu için tekrar silmek durumunda kalmıyor. Tatlı bir rengi var bence. Golden Rose 110 numaralı toprak renginde ojem. Bunun da rengini gösterelim. Şöyle. Bunda rengi böyle. Tabi tırnağımı çizdiğimizde birazcık daha açık rengi oluyor. Turkuazla ikisinin rengini de uyumlu buluyorum. Siyah 355 numaralı. Bunu zaten herkes bilir. Vişne rengi Rhapsody 314 numaralı. Bunu çok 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 tavsiye ediyorum çünkü çok sevdiğim bir oje ve çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Bunun rengini mutlaka göstermem lazım size. Aslında turkuazın rengini burada da görebilirsiniz. Böyle. Vişnenin rengi böyle. Bence çok tatlı. Tavsiye ederim. Golden Rose 83 numaralı nar çiçeği. Vişneye benzer. Az kaldı. Zaten belli oluyor.
Golden Rose 3 numaralı. Bu ojeyi ben beyaz aslında bu sanırım, fakat sulanmış mı ya da rengi açık bir beyaz. Bu yüzden French'te kullanmak iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Rengi böyle süt ve suyu karıştırmışsınız da aynı o renk gibi. Bu yüzden French için uygun. Rhapsody Neon Turuncu 319 numaralı. Bunun da rengini göstereyim. Şöyle. Şu. Turuncu. Canlı daha güzel. Ve Gabrini 335 numaralı parlak lacivert. Rhapsody 353 numaralı neon sarı. Bunun da rengini göstereceğim. Pek belli olmuyor ama bunu bu yüzden iki kat sürmek gerekiyor. Şöyle. Son olarak Rhapsody'nin gri renkli 332 numaralı ojesi. Bunu da göstereyim. Bu da arkadaşlarımın çok sevdiği bir ojesi. Yani arkadaşlarım bu ojemi çok beğeniyor. Ben de beğeniyorum. Şöyle gri bir renk. En sevdiğim 10 ojem adlı videomuz bu kadardı. Sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İstek videolarınızı yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.